Atlas Yapım sunar. Evet, beyinler de kendi kendini yemeye başlıyor. Yavaş ve daha çok çalışabilmesi için dinlen, kendini yiyip bitirdiş ifadesi ne kadar da doğru. Uyku bilimcileri yetersiz uykunun beynin kendi kendine zombileşmesine nasıl izin verdiğine dair büyük bir keşifte bulundu. Bu çalışma için bilim insanları fare beyinlerini inceledi ve beynin ev idaresi sistemi gibi davranan glial hücrelere bakabildiler. Uyuduğumuzda glial hücreler harekete geçer ve hasarlı hücreleri, toksinleri temizler, genel olarak etrafı temizler. Bu temizlik ekibi hücrelerinden daha önce de haberdardık. Ancak bilim insanlarının bu sefer gözlemlediği şey ise yıldız şeklindeki glial hücreler olan astrositlerin uyku mahrumiyeti çeken beyinlerde aşırı aktif hale gelmesiydi. O kadar aktiflerdi ki sadece hasarlı hücrelerden kurtulmakla kalmıyor, aynı zamanda tamamen normal olanlardan da kurtuluyorlardı. Beyindeki nöronların yaklaşık %13'ünün yetersiz uyku dönemlerinde yok olduğunu gözlemlediler. Bu insan beyninde bir ömür boyunca yaklaşık 13 milyar nöron anlamına gelir. Bu, sadece uyku mahrumiyeti temizliğinden kaynaklanan çok fazla beyin gücü kaybıdır. Bilim insanları artık bu bilgileri kronik uyku eksikliğinin Alzheimer gibi nörolojik hastalıkları nasıl etkilediğini daha iyi anlamak için kullanabilirler. Uyku düzenlerimizi daha iyi anlamak, daha sağlıklı bir yaşam için çalışırken bize büyük ölçüde yardımcı olabilir.